Nasıl olmuşum Sabiha?
Ay Kazım'ım, çok yakışıklı olmuşsun. Allah Mustafa Bey'den razı olsun. Bekçi kocam benim.
Sabiha!
Ne var? Çok yakışıklı olmuşsun vallahi.
Gerçekten çok yakışıklı olmuşsun babacığım.
Sağ ol. Hadi ilk günden geç kalmayayım ben. Ha Sabiha, kaçta çıkacağım bilmiyorum. Öğrenip ararım.
Tamam, sağ salim git, sağ salim gel inşallah. Allah'ıma emanet ol.
İşlerin rast gitsin baba.
Sağ ol kızım. Ee, hadi ben çıkıyorum. Sabiha yolcu et beni. Ev size emanet ha.
Olur Kazım.
Avukata mı yine?
Sana ne ya? Sana ne? Hem ayrıca öyle bile olsa ne oldu, kıskandın mı yoksa? Hı? Bundan sonra kendime özen göstermeye karar verdim. Sen de birazcık aynaya baksan hiç fena olmayacak. Resmen hayalete benziyorsun.
Saygısız.
Ne diyorsun ya? Saygısız mı dedin? Bana baksana kızım sen!
Ne oluyor ya, bir durun! Allah Allah! Bir yalnız bıraktım, iki dakika birbirinize girmişsiniz gene. Babanı yolcu ediyordum. Neredesin sen? Niye yolcu etmiyorsun babana ha? Adamın ilk iş günü bugün.
Ben sabahleyin öptüm onu.
Öpmüşmüş, he. Bu ne hal böyle gene süslenmişsin püslenmişsin, bir ton boya sürmüşsün yüzüne.
Avukata gidiyormuş anne.
Ya evet gidiyorum, ne olacak ya, ne olacak?
Elinin körü olacak. Her gün her gün, bir gün bir evde otur ya. Allah Allah, vallahi kıracağım bacağını ha. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Ha gelmesin anne. Üf, alt tarafı avukatımın yanına gidiyorum, ne var ya bunda?
E ne bu süs püs o zaman?
Can için, ya can gelirse?
Canın ne işi var orada?
Ya anne sonuçta benim avukatım yani, belki konuşmak için gelecek. Ne bileyim. Onun için süsleniyorum, süsleniyorum. Ayrıca ben kocamı çok seviyorum. Onun için gerekirse süslenirim de, gerekirse her şeyi de yaparım yani.
Ay Banu, vay. Neyse, baban kaçta geleceğini bilmiyorum. O gelmeden akşam evde ol.
Tamam, Emre sizin odada uyuyor. Uyanmadı hala. Ben de zaten hazırlanıyorum, daha bitmedi hazırlığım. Birazdan çıkacağım.
İyi. İyi edersin. Suna'yla beraber çıkın. Sunam sen de çıkın.
Oldu. Ben bununla şuradan şuraya gitmem. Benim adımı karalar be.
Allah kahretmesin. Etlerini koparırım seni, kes sesini.
Aman anne bırak. Aman aman Banu Hanım'a laf gelmesin. Zaten o beni istemiyorsa ben onu hiç istemem. Hadi ben çıkıyorum.
Sunam.
Ay prenses, prenses kendisi. Ay bir de kendini şöyle nimetten saymıyor mu?
Günaydın ortak.
Ne istiyorsun, işim var.
Ya sabah erkenden geldim, sana da bir görüneyim dedim. Sonra imzalanacak belgelerle evimi basmaya kalkıyorsun ya.
Evini falan bastığım yok. İş için geldim ben.
İyi bakalım, neyse. Ha bu arada umarım yanlış anlamamışsındır. Hani biz Suna'yla kahvaltı yapıyorduk ya. Yani Suna Elif'in yakın arkadaşı biliyorsun, o yüzden.
İyi. Beni ilgilendirmiyor.
Hayır ben Esra için söyledim canım. Aklına yanlış bir şey gelmesin. Yani biliyorsun Suna Elif'in yakın arkadaşı. O yüzden de işe bırakacaktım.
Neyse ne. Beni ilgilendirmiyor dedim.
Ya bu arada ne diyeceğim biliyor musun? Ya Suna pırlanta gibi kız ya. Bu kadar temiz, bu kadar dürüst, bu kadar iyi niyetli bir insan görmedim ben ki o kadar şey gelmiş başına. Pavyona düşmüş. Yazık.
Melih. Uzatma. İşim var.
Ya tamam iş beklesin oğlum, ne olacak ya? Şurada iki ortak güzel güzel sohbet ediyoruz. Alo. Bize iki tane Türk kahvesi, bol köpüklü. Orta olsun. Oo Can Bey hoş geldiniz. Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya?
E sen sorumsuz bir adamsın. Şirkete gelmediğin için ben sana geldim. Bak. Bunları imzalaman lazım. Senin yüzünden şirketten para çıkaramıyoruz.
İki dakika bekleseydin gelecektik. Ananın karnı dokuz ay nasıl beklediyse.
Bir daha sakın beni buraya getirtme. İkinci defa uyarmayacağım, tamam mı?
Sen şirkete bir hafta gelmedin, ben sana böyle mi yaptım?
Merak etme. Bir daha olmayacak öyle şeyler. O zaman kafamı kurcalayan çok şey vardı. Ama hiçbir önemi yokmuş. Hiçbir şey takmaya değmezmiş. Ben alayım onları. Ofise geçiyorum. Size kolay gelsin.
Suna. Bak. Aşkın için savaşmak zorundasın. Eğer böyle yapıp çabucak vazgeçersen üzülen hep sen olursun. Hadi güzelim. Hadi hayatım.
Sakın Suna, sakın. Sakın bir hata yapayım deme. Bu ailenin hayatına mal olabilir. Yine ne istiyorsun benden, yine ne?
İki gündür seninle ilgilenemedim. Ama seni unuttuğumu sanma sakın. Zaten istesem de unutamam. Her an aklımdasın. Şu işlerimi halledeyim. Seni arayacağım. Seni seviyorum.
Ne zaman kurtulacağım senden ya, ne zaman?
Burayı beğenmediysen başka bir yere gidebiliriz.
Yo, hayır, müthiş bir yer bence.
Hoş geldiniz Atakan Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun, her zamanki yeriniz boş.
Bakıyorum her yerde de tanınıyorsun.
Ee, iş icabı çok sık geliyoruz buralara.
Sizi hiç eşinizle birlikte görmemiştik Atakan Bey. Kendisi gerçekten çok zarif bir hanımefendiymiş.
Teşekkür ederim.
Ne yazık ki o kadar şanslı bir erkek değilim. Hanımefendi eşim değil, müvekkilim.
Çok özür dilerim, münasebetsizlik ettim. Siz seçiminizi yapın, ben hemen geliyorum.
Ya ben Banu'dan biliyorum Suna'yı. Banu ne kadar kötüyse Suna da bir o kadar iyidir.
Bak, ben bu konuları konuşmak istemiyorum, tamam mı?
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten kızcağız çok zor günler geçirmiş. Bir de Mustafa amca olmasaymış belki de hiç kurtulamayacakmış. Ben başta aralarında bir şey var sandım. Ama sonradan öğrendim. Bir şey olmamış.
Nasıl yani? O mu söyledi?
Yok, Elif'e anlatırken duydum. Neyse canım kardeşim. Ben yavaştan kalkayım. Ara sıra yapalım bunu ya. Bak sana da iyi geldi. Hadi kolay gelsin.
Aralarında bir şey yok mu acaba gerçekten? Hepsi Mustafa'nın oyunu mu? Gerçekten Suna ve Mustafa'nın aralarında bir şey olduğu yok mu? Acaba benden kaçabilmek için böyle bir yalan mı uydurdu Suna?
Ya o adamın elini tutması? Bu da mı oyundu? Kendi kendini kandırmacan. Evet. Aa, ben müşteriyle görüşecektim, doğru. Unutmuşum. Tamam, sağ ol.
Ee, hep benden konuşuyoruz. Birazcık da sen anlat bakalım. Liseden sonra neler yaptın?
Vallahi her şey çok hızlı gelişti. Liseden sonra hemen hukuk fakültesini kazandım. İstanbul'da burslu okudum. Onun için hiç sektirmedim. Dört yılda bitti okul. E sonra da staj falan derken işler iyi gitti. İşte ofisi açtım.
Ay ne güzel. Her zaman zaten böyle başarılıydın sen. Ama neden İstanbul'dan sonra buraya geldin onu anlayamadım.
Buraya gelmem kötü mü oldu yani? Bak, tekrar yollarımız kesişti.
Onun için değil. Sen parlak bir insansın. İstanbul'a daha çok yakışırsın diye düşündüm.
Ben halimden memnunum. Burada karşında oturmaktan, birlikte yemek yemekten. Sen benim başarılı olduğumu hatırlıyorsun. Ben de senin büyük çocuklar bazen okula arabayla geldiklerinde hepsine hayran hayran baktığını hatırlıyorum.
Ay çocukluk işte. O zamanlar hayatında neyin daha önemli olduğunu anlayamıyorsun.
E, o zamanlar araba alamıyorduk tabii. Ama şimdi spor araba koleksiyonum var. Galerici bir ahbabım var. Sağ olsun en iyi modelleri her zaman benim için ayırır. Mesela iki yüz bin liralık yeni bir model getirmiş.
Yuh. Ay kusura bakma böyle ağzımdan bir anda kaçtı. Ee, yani ben de spor arabalara çok bindim ama o kadar para verilir mi yani, buna değer mi onu bilmiyorum.
Değer değer. E, sen kullanıyor musun? Nasıl arabalarla aran?
Vallahi bunu soran bütün erkekleri tozumu yutturdum.
Vay. E, iyi o zaman. Bir gün bakarsın direksiyona geçmene müsaade ederim, ne dersin?
Olur.
Yani Avrupa'da çok yeri gördüm ama gitmediğim birkaç yer daha var.
Hmm. Benim de gitmediğim, merak ettiğim çok yer var.
Öyle mi? Neresi mesela?
Mesela Londra. İngiltere'ye hiç gitmedim.
Ben de çok merak ediyorum Londra'yı. Hatta yakın zamanda da gitmeyi düşünüyorum.
Öyle mi? Kim bilir? Belki aynı tarihlerde orada oluruz. Olamaz mı? Hayat bu.
Tabii e, olabilir ama ben yalnız gitmeyi düşünüyorum aslında.
Ah, tabii canım. Benimki de laf işte. Zaten bu kadar işimin gücümün arasında nasıl gideceğim?
Seninle yemek yemek çok güzeldi Banucuğum. Çok teşekkür ederim. Ama benim artık işe dönmem lazım. Kalkalım mı?
Olur tabii.
Ne yapacak bu kadar şeyi anlamadım ki. Dolap da doluydu. Bir şeyler çeviriyor olmasın bu Berna? Of, içime kurt düştü. Keşke onu evde bırakıp da gelmeseydim buraya.
Suna!
Can? Ne işin var burada? Yoksa beni mi?
Ben bir müşterime gitmiştim. İşim erken bitti. Tam arabaya gidiyordum. Seni gördüm. Bunları da sana niye anlatıyorsam.
Kusura bakma, bu aralar sinirlerim bozuk. Her şeyi yanlış anlıyorum.
Allah Allah. Demek sinirlerim bozuk. Ben seni mutlusundur sanıyordum aslında.
Öyle düşünmeye devam et o zaman.
Suna. Bu da yeni bir oyun mu? Yani oyunun bir parçası mı? Rol mü yapıyorsun? Hani ne bileyim ben üzülmeyeyim diye falan. Ha?
Beni anlamıyorsun. Sen acı çekiyorsun da ben çekmiyorum mu sanıyorsun? Bu kadar bencil olma.
Senin çektiğin vicdan azabı. Tabii hala bir vicdanın varsa, kaldıysa.
Can yeter. Yeter artık.
Yetmez. Yetmez Suna. Ben ölüyorum, tamam mı? İşte bu yüzden yetmez.
Ben bir karar verdim ve bunun arkasında durmak zorundayım. Ne olur sen de beni her gördüğünde ikimize de acı çektirmekten vazgeç artık.
Suna! Benim kafam çok karışık. Bak isyan etmek istemiyorum. Seni kırmak da istemiyorum. Ama ben anlayamıyorum. Ne olduğunu anlayamıyorum, tamam mı?
Bir şey olduğu yok.
Bak sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bırak beni. Lütfen.
Gözlerin dolmuş.
Soğuktan. Can lütfen üstüme gelmekten vazgeç artık. Bak sen yoluna git, ben de yoluma.
Neden? Dayanamaz da bana gerçekleri söylersin diye mi kaçıyorsun? Bu yüzden.
Ne gerçeği? Benim gitmem lazım.
Suna! Baksana. Neredeyse ağlayacaksın. Sesin titriyor. Bakışların aşk dolu. Acı dolu. Gidemezsin. Mustafa ile beraber olduğuna beni ikna edene kadar hiçbir yere gidemezsin, anlıyor musun?
Ben sana söyleyeceğimi söyledim.
Hayır!
Hayır. İnandır beni. Söyle. Mustafa ile sevgili misin? Yoksa beni kendinden uzak tutmak için mi öyle yapıyorsun? Söyle.